Ben teşekkür etmek istiyorum hocam.
Kader Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkürler. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum ben de. Sağ olun. İyiyim. Biraz yorgun olmakla beraber.
Öncelikle bugünkü hiç üzülmeyin. Bir kere katılımcı olduğunuz sürece haberleriniz herkesten çok farklı, çok tercih edilen, farkınız da diğer insanları da zaten bu akımı yaratmış ve devam ettirmişsinizdir. Bunu biliyorsunuz bence.
Sağ olun. Birkaç kez ekranda hani mesajınızı okudum. İnsanlar Kader Çömlekçi'ye torpil yapıyorsun demeye başladılar. <laughs> Vallahi.
Ben sizi çok seviyorum. Sevdiklerimize azıcık da olsa torpiller yaparız hayatı. O sevgiyle kazanır.
Azıcık yapabilirim. Bir şey olmaz.
Evet.
Evet. Sağ olun.
Öyle bize çok şey kattınız çok kısa sürede. Bir kere çok samimiyetinizi bize de yansıttınız. Hayatta bence en anahtar kelimelerden birisi samimi olmak.
Öyle.
Ben de yönetici olduğumu söylemiştim size. Çalışanlarımla her zaman siz daha fazlasını kattınız. Doğru Türkçeyi kullanmamızı, kendimizi ifade etmemizi, sesimizin arada bir sertleşmesi gerektiğini bana öğrettiniz.
Çok güzel. Ve uyguluyorsunuz da.
Evet. Uyguluyorum, uygulamaz mıyım?
<laughs>
Çok iyi bir öğrenciyim ben.
Sağ olun.
İnşallah sizi yüz yüze de göreceğiz diye mesaj aldık zaten.
Sağ olun. İnşallah.
İnşallah geleceğiz. Ankara'dan da olsa İstanbul'a geleceğim ben. Bu süreçte ben başarınızın devamını diliyorum.
Beklerim inşallah.
İnşallah bize doğru yolda ilerleriz.
İnşallah. Sağ olun Kader Hanım. Tabii bu bir son ders ama son derste dediğim gibi bu irtibatı keseceğiz anlamına gelmiyor. Sonra sormak istediğiniz herhangi bir şey, konuşmak istediğiniz herhangi bir konu olursa ben hep buralardayım. Sağ olun. Hadi bak.
Şöyle benim de bir size atmak istiyorum.
Evet.
Hayat hikayemle ilgili bir pozitif bakışla ilgili bir hayat mücadelesiyle.
Tamam.
Okur yorum yaparsanız çok mutlu olurum açıkçası.
Bekliyorum. Biraz geç olabiliyor. Dönmem geri dönüşlerim.
Olsun.
Evet.
Ben teşekkür etmek istiyorum hocam.
Kader Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkürler. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum ben de. Sağ olun. İyiyim. Biraz yorgun olmakla beraber.
Öncelikle bugünkü hiç üzülmeyin. Bir kere katılımcı olduğunuz sürece haberleriniz herkesten çok farklı, çok tercih edilen, farkınız da diğer insanları da zaten bu akımı yaratmış ve devam ettirmişsinizdir. Bunu biliyorsunuz bence.
Sağ olun. Birkaç kez ekrandan size selam gönderdim. Mesajınızı okudum. İnsanlar Kader Çömlekçi'ye torpil yapıyorsun demeye başladılar. <laughs> Vallahi.
Ben sizi çok seviyorum. Sevdiklerimize azıcık da olsa torpiller yaparız hayatı. O sevgiyle kazanır.
Azıcık yapabilirim. Bir şey olmaz.
Evet.
Evet. Sağ olun.
Şöyle bize çok şey kattınız çok kısa sürede. Bir kere çok samimiyetinizi bize de yansıttınız. Hayatta bence en anahtar kelimelerden birisi samimi olmak.
Öyle.
Ben de yönetici olduğumu söylemiştim size. Çalışanlarımla her zaman çok iyi dinleyen, dinledikten sonra da aktif dinleyici olarak geri dönerek cevaplar vererek dinlemeyi hissettiriyorum onlara. Bu güzel. Ben teşekkür İstiyorum hocam.
Evet Kader Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkürler. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum ben de. Sağ olun. İyiyim, biraz yorgun olmakla beraber.
Öncelikle bugünkü şey hiç üzülmeyin. Bir kere katılımcı olduğu sürece haberleriniz herkesten çok farklı, çok tercih edilen, farkınız da diğer insanlara da zaten bu akımı yaratmış ve devam ettirmişsinizdir. Bunu biliyorsunuz bence.
Sağ olun. Birkaç kez ekrandan size selam gönderdim. Mesajınızı okudum. İnsanlar Kader Çömlekçi'ye torpil yapıyorsun demeye başladılar. <laughs> Vallahi.
Ben sizi çok seviyorum. Sevdiklerimize azıcık da olsa torpiller yaparız hayatta. O sevgiyle kazanılır.
Azıcık yapabiliriz bir şey olmaz.
Evet.
Evet. Tamam.
Evet. Şöyle, bize çok şey kattınız çok kısa sürede. Bir kere çok samimiyetinizi bize de yansıttınız. Hayatta bence en anahtar kelimelerden birisi samimi olmak.
Öyle.
Ben de yönetici olduğumu söylemiştim size. Çalışanlarımla her zaman çok iyi dinleyen, dinledikten sonra da aktif dinleyici olarak geri dönerek cevaplar vererek dinlemeyi hissettiriyorum onlara. Ve bu güzel, siz daha fazlasını kattınız. Doğru Türkçeyi kullanmamızı, kendimizi ifade etmemizi, sesimizin arada bir sertleşmesi gerektiğini bana öğrettiniz.
Çok güzel. Ve uyguluyorsunuz da.
Evet. Uyguluyorum, uygulamaz mıyım?
<laughs>
Çok iyi bir öğrenciyim ben.
Sağ olun. Sağ olun.
İnşallah sizi yüz yüze de göreceğiz diye mesaj aldık zaten.
Sağ olun. İnşallah.
İnşallah geleceğiz. Ankara'dan da olsa İstanbul'a geleceğim ben. Bu süreçte ben başarınızın devamını diliyorum.
Beklerim inşallah.
İnşallah bize doğru yolda ilerleriz.
İnşallah. Sağ olun Kader Hanım. Tabii bu bir son ders ama son derste dediğim gibi bu irtibatı keseceğiz anlamına gelmiyor. Sonra sormak istediğiniz herhangi bir şeyi, konuşmak istediğiniz herhangi bir konu olursa ben hep buralardayım. Sağ olun. Hadi.
Şöyle, benim de bir deneme yazım var. Size atmak istiyorum.
Evet.
Hayat hikayemle ilgili bir pozitif bakışla ilgili bir hayat mücadelesiyle.
Tamam.
Okur yorum yaparsanız çok mutlu olurum açıkçası.
Bekliyorum. Biraz geç olabiliyor dönmem, geri dönüşlerim.
Olsun.
Kusuruma bakmazsınız umarım. Çünkü ben iki ayağım bir pabuca sığıyor bazen ve çok koşturmacalı geçiyor günler.
Estağfurullah.
Fırsat bulunca ilk fırsatta okurum.
Tamam.
Sağ olun.
Ankara'ya da gelirseniz görüşürüz inşallah.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun Kader Hanım.
Çok sağ olun.
Evet. Devam edebiliriz. Paylaşmak istedim. Çok da uzun değil. Sonuna bıraktım dersin. Bakayım 4 sayfa. Atlaya atlaya okuyabilirim bunu. Gözler de belli bir saatten sonra zor görüyor. Yaşlandıkça okuma gözlüğü lazım herhalde. Teşekkür ederim. 2 ay boyunca gösterdiğiniz sabra.
Teşekkürler hocam.
Buyurun. Yeniden buluşmak üzere. Hoşçakalın. Verdiğini duyar ya da görürseniz ya da burada bir sohbet birbirini dinlemesi, birbirine kendilerini doğru ifade etmesi, doğru kelimelerle ve doğru tavırla konuşması kurtaracak. O yüzden lütfen devam edin. Evet, noktayı koyalım arkadaşlar. Sağ olun. Nokta koymayalım da virgül koyalım. Sonra yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler. Sizi seviyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Ben.
Başarılar hocam. Görüşmek
Nasıl ilerleyeceğiz acaba?
Merhaba, ben Kader Çömlekçi.
Merhaba Kader Hanım. Sizi sosyal medyadan tanıyorum galiba.
Hocam ben anladım.
Evet, ben sizin çok sıkı bir takipçinizim.
Evet, mesajlarınızı görüyorum.
Evet,
Neyse, adı neyse. İnsan bedeni olan ve bu bedenini kullanma özelliklerine sahip bir canlı. Bu bedenin içinde beyni olan ve beyin özelliklerini kullanabilme yeteneklerine sahip bir canlı. Yine bu bedenin içinde ruhsal özellikleri olan bir canlı. Sesi olan ve sesini kullanma özelliklerine sahip bir canlı. Biz önce onun iki özelliğini görür ve duyarız. Beden özelliklerini ve bir de ses özelliğini. Bir kez daha altını çizeyim. Türkçeyi daha iyi kullanmak gerekiyor. Bunun için benim Türkçem zaten iyi demeden okumaya, okumaya ve dinlemeye, doğru kitapları okumaya, doğru kişileri dinlemeye devam edin lütfen. İlginizi kesmeyin. Ne güzel dilimizden, ne güzel ülkemizden ilginizi esirgemeyin. Etrafınızda olup bitenlerle ilgilenin lütfen. Çünkü en güzel konuşma, içinde bulunduğunuz ortamda diğer insanların sorunlarıyla, sıkıntılarıyla, mutluluklarıyla, heyecanlarıyla ilgili olan konuşmadır. Kişi dünyanın en önemli insanı olabilir. Süperstardır, statları doldurur. Michael Jackson, Madonna, her kimseniz. Ama sürekli kendisinden bahsettiği bir konuşma eninde sonunda sıkıcı olacaktır. Ve bunu çok... Hadi birini daha duyayım bari, en azından bu derste 3-4 kişinin sesini duyayım.
ben okuyabilir miyim?
Lütfen okuyun, kimsiniz?
Ben Kader Çömlekçi.
Aa, Kader Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkürler, İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Ben de güzel mesajlarınızı alıyorum ama yanıt veremiyorum tek tek Twitter'da, Instagram'da, kusura bakmayın.
Olsun. Estağfurullah, estağfurullah.
Şimdi dinleyebiliriz sizi.
Ben bir Twitter'dan paylaşılmış yazıyı paylaşmak istiyorum. Bugünlerde oldukça bence değerli ve önemliydi. Tarkan'ın tweetini okumak istiyorum.
Tamam.
Enes Kara'nın intihara sürüklenip hayatına son vermesine ne kadar üzüldüğümü anlatamam. Ne yazık ki Enes Kara'nın durumunda olup korku içinde, baskı altında yaşayan, yaşam sevincini ve umudunu kaybetmiş, çaresiz binlerce genç var ülkemizde. Ey analar, babalar, iş işten geçmeden çocuklarımızın duygu ve düşüncelerine hassasiyetle, sevgiyle kulak verin, koşulsuzca yanlarında olun. Özgür iradelerine, istek ve seçimlerine saygı duyun. Önceliğimiz onların mutluluğu olmalıdır. Yaşadıkları hayat onların hayatıdır. Çocuklarınız ne sizin malınızdır, ne de size aittir. Onlar biz ana babalar vesilesiyle dünyaya gelmiş özgür ruhlardır. Çocuklarınızın ışığını söndürmek yerine bırakın o ışıkla aydınlatsınlar yüreklerimizi. Unutmayınız ki asli görevimiz çocuklarımızı korumak, kollamaktır. Bağnaz ve yobaz yeni evlerini söndürmeye hizmet ettirmek değildir.
Bu kadar.
Çok duyarak, çok duyarak okudunuz. Sonunda bir alkış gerekiyor bu konuşma. Benim çok, çok hoşuma giden bir metin gerçekten bu. Siz de duygu katarak ve anladığım kadarıyla Tarkan'ın söylediklerine de katılarak ya da çok içselleştirmiş olarak okudunuz, aktardınız.
Katılarak. Aynen.
Duygusal da bir metin elbette ama uyarıları da var. Tek ekleyebileceğim şey o uyarılarda ya da yapınız, bunu yapınız anne babalar dediği yerde cümle, yani noktayı koyun, uzatmayın, yapınız, ediniz diye değil, yapınız, ediniz, kesin olsun, daha kesin olsun.
Hı. Sertleşmek. Ha.
Emir veriyorsunuz. Aslında emir de değil de görev veriyorsunuz. Çok duygusal bir metin. Evet, cümleler birbirine ulanıyor, yani peş peşe bağlanıyor. Ama hepsini birbirinin peşine bağladığımız zaman bir melodi oluşuyor. Bazı cümleleri oysa daha farklı bitirmek gerekiyor. Daha sert. Yapınız, ediniz, gelsin.
Ben burada şöyle düşünmüştüm acaba. Daha çok yüreklerine dokunarak ve onları yüreklerden etkileyerek yapmalarını istemek, gönlüne alarak. Yap et sert şekliyle değil de anlatabildim mi bilmiyorum.
Çok haklısınız. Anladım. Konuşmanın bütününde o duygusallık ve empati var zaten. Ama kastettiğim şey cümlenin daha kesin bitmesi. Yani daha sert bir çatık kaşlı değil. Cümle daha kesin bitsin. Yani cümlenin bittiğini anlayalım biz.
Okey.
Yani noktaysa nokta olsun. Yani diğer cümleyle birleşip gitmesin.
Tamam.
Yoksa ne oluyor?
Dikkate alacağım. Teşekkürler hocam.
Yoksa tansiyonu düşüren bir şeye dönüşüyor bir süre sonra. Hani hep cümleler aynı tonda gidince tansiyon düşüyor, çok da dikkatimiz dağılabiliyor. O yüzden bazen şaşırtmak gerekiyor metnin için.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Şimdi ne dedik? Baş bölgesi gevşek olacak, stresten uzaklaşmış olacak, sırt dik olacak, omuzlar dik olacak. Şimdi hepimiz bir yerde oturuyoruz. Bu online Zoom toplantıları böyle oldu. İnsanlar büste dönüştü. Yani belden aşağısı yok, bacakları yokmuş gibi. Oysa ki sahneye çıkabilirsiniz. Ya da günlük hayatın içinde sürekli önünüzde bir masa olmayacak. Ben ayakta haber sunuyorum mesela. Aktardığı konuşma şekli sohbettir. Senli benli bir üslup yapılabilir. Sohbet türü konuşmacılar konuşmacının bir konu hakkındaki fikir